Ne?
Patik.
Ne?
Kızım. Oy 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 oy. Tarçın.
Hı.
Anne kız bu ne mutluluk la. Çocuklar. Vay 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 vay. Ana.
Anası çocuğunu seviyor, çocuğu da anasını yüzlerini öpüyor.
Ee, birbirine. Ee, baksana. Oy oy oy. Anam anam anam. Coştular. Demek ki görmediniz la, hasret mi kaldınız birbirinize?
Öpersen öp, ben de oğlumu öperim.
Aha. Zeytin de geldi. Bunu da sevsene. Bu kızı unuttun. Çatlak kız.
Sen, sen de, sen de nazarı sen.
Sen de sarıl annene. Bak bak.
O da cicik arıyor, cicik alacak.
Emecek. <laughs> Bak bak. Şunlara bak.
Anasını sevdi, bayıldı. Anası da onu seviyor, ben sana bayıldı. Kedi ağlaya, ağlayacağım geldi gitti.
Çocuklar, çocuklar. Değil mi, ne güzel. Bak şunlara bak anne.
Uyuttu.